Merhaba arkadaşlar, yatırım rehberime hoş geldiniz. Bugün ikinci çeyrek bilanço beklentisi iyi olan şirketleri inceleyeceğiz. Ben bunlarla ilgili bir tablo oluşturdum. Eleme yöntemiyle bazı şirketleri seçtim ve onlar için potansiyel hesaplaması yaptım. Bazı şirketlerin bu dönemde bilanço fiyatlaması yapabileceğini düşünüyorum. Bakalım hangi şirket için ne yönde beklentiler var. Hazırsak başlayalım. Tablomuz bu şekilde arkadaşlar. Tablo biraz karışık görünebilir fakat incelediğimizde o kadar da karışık olmadığını göreceksiniz. Ben aracı kurumların ortalama beklentilerine göre burada bu çeyrek gelebilecek FAVÖK ve net kar rakamlarını buraya yazdım. Şirketler de burada gördüğünüz şirketler Anadolu Efes, Arçelik, Aselsan, BİM, yani Ülker, Tüpraş gibi şirketler var. Seçtiğim şirketlerin hepsi geçen senenin aynı çeyreğine göre FAVÖK'ünü ve net karını hatta cirosunu da artıracak olan şirketler. Yani beklentiler o yönde. Tablonun bu kısmında da firma değeri FAVÖK oranını yazdım. Şu anki firma değeri FAVÖK oranı. Bilanço geldiğinde kaça düşüyor, ne oluyor onu yazdım. Burada en çok dikkatimi çeken şirket Logo Yazılım oldu. Logo Yazılım on dört virgül yediden dokuz virgül bire düşüyor firma değeri FAVÖK oranı. Fakat tabii geçen senenin aynı çeyreğine göre net kar tarafında düşüş olması bekleniyor. Tabii ama enflasyon muhasebesi net kar tarafında çok değişkenlikler oluşuyor. Tabii burada gördüğünüz tüm rakamlarda geçen senenin FAVÖK'üne göre kıyaslıyoruz. Fakat oradaki rakamlar enflasyon muhasebesi uygulanmamış halleri. Burada şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Yani bu Anadolu Efes'in bilançosu. Anadolu Efes'in bilançosuna enflasyon muhasebesi uygulanmamış halinde dört milyar yirmi üç milyon FAVÖK görünüyor. Fakat enflasyon muhasebesi uygulandığında beş milyar altı yüz seksen altı milyona çıkıyor FAVÖK. Yani burada yüzde kırk birlik bir enflasyon çarpanıyla çarpılmış. Ben de geçen senenin ikinci çeyreğindeki FAVÖK rakamlarına bu rakamı uyguladım. Mesela Anadolu Efes'te diğer şirketlerde tek tek bunu yaptım ve hepsine uyguladım. Reel büyümeleri görebilmek için. Tabi bunlar tahmini olarak, yani tam olarak enflasyon çarpanının kaç olacağını bilemeyiz. Tabloyu incelemeye devam edelim. Her bir şirket için enflasyon çarpanı bu şekilde gerçekleşmiş iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde. Yani iki bin yirmi üçün ilk çeyreğindeki FAVÖK'e bu çarpanlar uygulanmış. Bu yüzde şeklinde artırılmış. Bu şekilde iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğine bu enflasyon çarpanını uyguladığımızda bu beklenen FAVÖK rakamlarını da çıkardığımızda reel büyümeler bu şekilde oluşması bekleniyor. Benim burada dikkatimi çeken şirketlerse Aselsan, Enerjisa, Logo, Mavi, Medical Park, Turkcell, Türk Telekom ve Ülker oldu. Burada reel büyümeleri görüyoruz. yüzde iki yüz, yüzde yüz kırk sekiz, yüzde doksan yedi, yüzde iki yüz otuz gibi reel büyümeler var. Tabi Anadolu Efes'in, Arçelik'in olsun, BİM'in bunların da hani reel büyümeler gerçekleştirmesini bekleyebiliriz. Ben bu şirketler üzerinde yeni bir tablo daha yaptım. Onu da biraz sonra inceleyeceğiz. Fakat ondan önce şuraya da bir değinmek istiyorum. Buradaki gördüğümüz beş şirket de enflasyon muhasebesi uygulamıyor tablolarına. Çünkü bunlar dolar bazlı bilanço tutuyorlar.
Bu şirketler Enka, Ereğli, Hitit Bilgisayar, Pegasus ve Türk Hava Yolları. Hitit Bilgisayar'ı bir önceki videoda da inceledim. İsterseniz orada detaylı olarak izleyebilirsiniz. Görebilirsiniz neler var neler yok. Sonuç olarak da tablo bu şekilde genel hatlarıyla baktığımızda. Yani buradaki çoğu şirketten iyi bilanço beklentileri var. Tabi unutmayalım, piyasada önden fiyatlamalar yapar genel olarak. Bilanço geldiğinde değil de bilanço gelmeden pozisyonlanmaları almalıyız. Çünkü piyasa bekleneni alıp gerçekleşeni satıyor genel olarak. Biz bir sonraki tabloda burada fiyat kazanç oranlarından değil de firma değeri FAVÖK oranlarından gideceğiz. Çünkü enflasyon muhasebesi net karlar üzerinde bayağı yüksek değişkenlikler gösteriyor. Bu dikkatimi çeken şirketlerle ilgili tabloyu açalım. Bir onu da inceleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, buradaki tablomuz da bu şekilde. Şirketlerimiz Aselsan, Enjsa, Logo Yazılım, Mavi, Medical Park, Turkcell, Türk Telekom ve Ülker. Buradaki gördüğünüz yüzdeler satışlar FAVÖK için geçen senenin aynı çeyreğine göre artışlar. Burada da enflasyon muhasebesi uygulasak ne olurdu diye buradaki artışlar da bu şekilde reel büyümeler. Bir de ben bu senenin ilk çeyreğine göre artışlara baktım bu şirketler için. Burada Aselsan, Enjsa, Logo Yazılım, Medical Park, Turkcell ve Türk Telekom'un bir önceki çeyreğe göre satışlarını ve FAVÖK'ünü artırması bekleniyor. Ülker ve Mavi için de böyle bir beklenti şu an için yok. Bu yüzden ben de buradaki beş şirketi seçtim. Bu şirketlere baktığımızda firma değeri FAVÖK'leri Aselsan'ın on dokuzlardan on altılara düşüyor. Enerjisa'nın beş buçuktan üç seksen sekize. Logo Yazılım'ın on dört virgül yediden dokuz virgül bire. Burada Turkcell'in de beş virgül altmış altıdan dört elli yediye, son şirket olan Türk Telekom'un da altı elli ikiden beş on yediye düşmesini bekleyebiliriz. Firma değeri FAVÖK oranlarının bilanço geldiğinde aracı kurumların beklentilerine göre tabii bunlar. Ben şimdi bu beş şirket içinde buraya bir tablo daha yaptım bu şekilde. Burada geçmiş ortalama çarpanlarına baktım bu şirketlerin. Aselsan için yirmi, Enjsa beş, Logo on üç, Turkcell beş buçuk, Türk Telekom'da altı olarak görünüyor. Bu şekilde fa-, uygularsak çarpanı beklenen FAVÖK'e göre yıllıklandırdım tabii FAVÖK'ü de. Fiyatlar bu şekilde çıkıyor. Aselsan için yetmiş yedi lira yüzde yirmi civarında bir potansiyele işaret ediyor. Enjsa yüzde yirmi sekiz potansiyel işaret ediyor. Logo Yazılım demiştim dikkatimi çekti diye. Burada yüz elli dokuz yüz altmış lira civarında bir fiyat oluşabilir. Bu da yüzde kırk üç civarında bir potansiyele işaret ediyor. Bu bilanço dönemi için tabii bunlar. Turkcell ve Türk Telekom için de yine rakamlar burada gördüğünüz şekilde yüzde on yedi on sekiz aralığında bir potansiyel bekleyebiliriz. Bilançolarında tahmini açıklanma zamanlarını buraya yazdım. Tabii şu an kesinliği yok. Belki daha erken de gelebilir, geç de gelebilir. Bunu bilemeyiz. Siz bir önceki tabloyla bu tabloyu isterseniz videoyu durdurup detaylı bir şekilde de inceleyebilirsiniz.
Bu dönemde enflasyon muhasebesinden dolayı bilanço tahminleri yapmak bir hayli zorlaştı. Bu yüzden tablodaki rakamlarda hatalar olabilir ya da gelecek rakamlar değişkenlik gösterebilir. Ben bir öngörü oluşturmak ve kendi çalışma stilimi göstermek açısından paylaşıyorum bu tabloları. Şunu da unutmayalım, bu çeyrek özelinde rakamlar bunlar. Örneğin Ülker için ikinci çeyrek durağan geçer genel olarak. Üçüncü ve dördüncü çeyrekleri iyidir. Ülker'in analizi de mevcut önceki videolarımda. Onu da izleyebilirsiniz. Yani sonuç olarak şu demek olmuyor. Buradaki sadece bu şirketler yükselecek, diğerleri yükselmeyecek demek değil. Çünkü üçüncü çeyreğe iyi gelecek olanlar da var önümüzdeki dönemde. Bunları da daha sonra inceleriz. Logo yazılımında son üç yıllık çarpanlarına bir bakalım. Burada baktığımızda iki bin yirmi birlerde on beş on altılarda fiyatlandığını görüyoruz. Daha sonra on ikilere iniyor. Burada bilanço geldikten sonra bir ara düşmüş. beş altılarda fiyatlanmış. Fakat şu an yine yüksek çarpanlara doğru gidiyor. Bu ara fiyatlamalar yaptı. Onu grafiği açıp biraz sonra göstereceğim. Yani ben burada şu anki logonun çarpanı işte on dörtler civarında. Dedim ki on üçte çarpsa piyasa, ki bilanço sonrası dokuza düşüyor çarpan. Bu durumda işte yüzde kırklık bir potansiyel çıkabiliyor ortaya. Bir de grafiğe bakalım. Logo yazılımın grafiğini incelediğimizde de burada yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Trend çizgisi bu şekilde. Bayağı da çok kez test etmiş bu çizgiyi. Zaten logo yazılımla ilgili aracı kurum beklentisi iki gün önce geldi ve iki gündür de yükseldiğini görüyoruz. Bugün yüzde üç buçuklarda, bir önceki günde yüzde beş buçuk civarında yükseldi. Yani şu an buralardan alınır mı dersek o herkesin kendi risk algısına kalmış. Fakat trendin devam edeceğini beklersek bu zirveyi aşmasını da bekleyebiliriz. Yani buradan yüzde kırklık bir yükselme yaptığında işte yüz altmış liralara doğru yükselmesi de beklenebilir. Son olarak logo yazılım üzerinde bir bilgi daha vermek istiyorum. Marmara Kapital fonuna alındı bu ay logo yazılım. yüzde ikilik bir yer kaplıyor portföyde. sekiz Temmuz tarihinde açıklanan portföy dağılımına göre tabii bu. Marmara Kapital Fonu da değer yatırımı yapan bir fon. Yani şirketin ederini hesaplayıp ucuz bulurlarsa bu şirketi alıyorlar. Bunu da bir ek not olarak eklemek istedim. Enerjisa'nın da geçmişten bugüne çarpanlarına bir bakalım. Firma değeri FAVÖK oranı beşlerde çarpmış genel olarak iki bin yirmi bir yirmi ikilerde. Daha sonra burada düşüyor. Fakat şu an son dönemine baktığımızda yine beş beş buçuklarda çarptığını görüyoruz. Yani Enerjisa'nın da bu bilanço beklentisi gerçekleşirse şu anki beş buçuk olan çarpan üç virgül seksen sekiz civarına düşecek. Ben de dedim ki yine piyasa beş ile çarpsa yüzde yirmi sekiz civarında bir potansiyele işaret ediyor. Yani bu da yetmiş lira olan hisse fiyatının doksan liralara gelmesini bekleyebiliriz. Enerjisa'nın da grafiğini bir inceleyelim. Enerjisa'nın grafiğine baktığımızda burada da yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Burada en son üçüncü kez test etmiş trendi ve yukarıya doğru yükselmiş. Fakat şu anda tam zirve fiyatının oralarda olduğunu görüyoruz. Belki buradan geriye doğru bir tepki de yapabilir. Fakat bilanço tarihi yaklaşıyor. Bilançoda iyi gelmesiyle beraber burayı kırıp yukarıya gitmesi de beklenebilir.
Ve bu arada Enerjisa da Marmara Kapital Fonu'nda bulunuyor. Az önce logo yazılımda olduğu gibi. Sonuç olarak arkadaşlar bilançosu iyi gelmesi beklenen şirketler bunlar. Sizler de bunları detaylı bir şekilde inceleyin. Ben bu şekilde çalışmayı yaptım yine işte. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.